Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Ben ne yaptım? Annemin evine gittim geldim ve <laughs> koca bir poşet malzeme arakladım geldim. Şimdi bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle brokoli. Dedim ki siz sağlıklı yaşam falan gerek yok. Ben dedim alırım sağlıklı yaşamımı. Siz dedim kendinize bakın, o yüzden bir brokoli <clears throat> getirdim. Ay, bu da böyle sıkılmış bir şeyler olmuş. Şimdi amcam <coughs> yurt dışından geldi. E, kas gevşetici, e, ağrı kesici. Ondan sonra burada vitaminler var ama vitaminler düşmüş. Vitamin. Şöyle <laughs> şey peçete. Ondan sonra bunu deneyelim. Fransız cips. Ee, ondan sonra bunu gratisten e, aldırdım. Islak mendil, hijyenik ıslak mendil. Yine bunu Fransa'dan e, C vitamini. Yine e, mendiller koymuşlar. <laughs> Sonra yine bunu gratisten bulaşık sabunu. Benimki bitmek üzereydi o yüzden. E, sünger. Yine yumuşatıcım bitmek üzereydi. Evden yine bir yumuşatıcı stoklarından çarptım. Bunu da gratisten aldırdım. E, yüzey temizleyici. Benim vardı ama neden bir tane daha olmasın? E, sünger çizmeyenden. Arkadaşlar sodam yoksa evde fazlasıyla vardı soda. Aldım geldim. Ondan sonra tabii ki de ice tea. Evde varsa ben evde değilsem neden almayayım? Ee, evde fazlasıyla vardı. O yüzden alındı. Ondan sonra evde varmış fazladan turp aldım. <laughs> Aa, ginger shot yapacağım bugün. O yüzden havuç aldım. Mandalin ve şey bende vardı. Sonra evde fazlasıyla olduğu için e, Nescafe yine C vitamini görüyorsunuz. E, naftali varmış. Lavabo açıcı. Alınmalı. <laughs> Yine peçete. <coughs> Bunları da amcam yurt dışından getirmiş. Annem daha fazla aldı dedi ama ben çok fazla çikolata tüketmediğim için bu kadarcık aldım. <clears throat> Basmati pirinç. E, basmati kullanıyorum çünkü. Ve muz. <laughs> Burada rahat iki kilo muz var. Bu kadar. Evden bunları çarptım geldim arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Çünkü annemin evi. Neden almayayım ki? Bunları yerlerine yerleştireceğim.
Öyle. Öyleli bir alışverişte. <laughs> Param yok. Ay başına geldik aslında. Paramın yatması gerekiyor ama biraz uzun sürebilir. O yüzden neden şimdiden almıyorum ki yani. Annemde de varsa niye almayayım ki? Yani sonuçta annem yani. Bu süngeri de yeni çıkartmışlar. Ee, tava falan çizmiyormuş. Geçen gün tavamı yıkarken çizdiğimi fark ettim ve ben bunların hepsini sıfırdan aldım. Niye çizilsin ki dedim. Aldım. O yüzden <laughs> böyle bir sünger almasını istemiştim. Annemden almış. Bu da var ya, çok güzel bir hijyen e, mendil. Bundan da tavsiye ederim. Bunların cep boyları da var. Ben girmeden önce umumi tuvaletleri silerek kullanıyorum. Çok içimi rahatlatıyor. Siz de denerseniz aklınıza bulunmuş olsun. Böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Anne evi nasıl soyulur anlatayım dedim. <laughs> Getirdiklerimi gösterdim. Yani çok fazla bir Fransız e, abur cubur yok. Denemek için gerçekten video çekmek isterdim ama bir tane cips var elimde. Bir tane de çikolata var. O yüzden çok bunun içinde bir video çekilecek bir video yok. Ama şöyle söylemek istiyorum. Bir tane arkadaşım <laughs> Kanada'dan gelecek. Ondan rica edeceğim. Kanada abur cuburlarını getirmesini, onları da denerken videosunu çekmek çok isterim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu sonuna kadar izlemeyi, izlediğiniz yerden de beğenme, beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs>